Şimdi arkadaşlarımız tam anlamıyla başlamadı. Toplamda e, dokuz bin iki yüz arkadaşımız iki bin işçiyle beraber Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda son sayıyı oluşturacaklar ama devam eden süreçte de emekliliklerimiz aynı hızla devam ediyor.
Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil, Türkiye Taşkömürü Kurumu'ndan iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında yüz seksen bir madencinin emekli olduğunu söyledi. Hakan Yeşil, iki bin yirmi üç yılında ise T T K'dan üç yüz doksan sekiz madencinin emekli olduğunu kaydetti. Kuruma alınan iki bin işçinin hala yeraltı ve yerüstü eğitimlerinin devam etmesinden kaynaklı olarak üretime katkı veremediklerini belirten GİMİS Genel Başkanı Hakan Yeşil şunları söyledi.
E, iki bin yirmi üç yılı on iki aylık süreçte toplamda üç yüz doksan sekiz arkadaşımız Türkiye Taşkömürü Kurumu'ndan emekliliği hak edip ayrıldılar. Tabii, e, zor bir meslekte çalışan arkadaşlarımız emekliliği hak ettiği tarihlerde tabii ki ister istemez bu kurumdan ayrılıyorlar. E, tabii iki bin işçi Türkiye Taşkömürü Kurumu'na, e, ilaç olacaktır. E, bunu görüyoruz ama, e, süreç hala, e, arkadaşlarımızın eğitim ve, e, yer altındaki çalışmalarının, e, hızlanmasıyla, e, bu arkadaşların öğrenmesi konusunda gelip giden bir süreç var. Tabii bu süreç biraz uzadığı için arkadaşlarımızın hem yerüstü hem de yeraltı eğitimleri grup grup devam ettiğinden hala üretime katkı veremediler. E, tabii ki ilerleyen süreçte bu arkadaşlarımızın, e, bu süreçleri bitecek ve, e, Türkiye Taşkömürü Kurumu'na, e, yer altında, e, ki cevherimizi yer üstüne çıkartma konusunda da, e, ülke ekonomisine katkı verme konusunda da, e, destek vereceklerdir. E, ama, e, de-, dediğim gibi, e, emekliler halihazırda devam ediyor. iki bin yirmi üçte üç yüz doksan sekiz kişi, iki bin yirmi dördün ilk üç ayında da yüz seksen bir arkadaşımız Türkiye Taşkömürü Kurumu'ndan emekli oldu. Tabii bu süreçler olağan süreçler. E, tabii, e, aynı zamanda da, e, yeni taze kanların bu kuruma başlaması bizleri sevindir-, sevindiren, e, olaylardan bir tanesi. Tabii bu arkadaşlarımız tamamen işe başladıktan sonra tabii bunları tekrar dile getirip, e, yeni taleplerimiz illaki olacaktır. Çünkü bu kurum, e, ayakta, ayakta kalması gereken, e, ciddi bir kuruluş. E, bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Biz, e, tabii ki göreve geldiğimiz ilk günden beri, e, sendikamızla ilgili, sendikamızı büyütmek adına, e, biz çalışmalarımız var. E, başarılı olduğumuz yerler oldu, başarılı olmadığımız yerler oldu. Ama, e, bizler, e, bu süreci çok sıkı takip ediyoruz ve, e, kesinlikle, e, yılmadan, e, yolumuzda, e, yolumuza devam edip, e, Zonguldak dışındaki madenci kardeşlerimizle, e, onlara katkı verebilmek için, sendikalaşmak için mücadele veriyoruz.